Mülk Suresinin 13. ayeti kerimesi. Sözünüzü ister gizleyin ister açığa vurun. Bilin ki o kalplerin içindekini bilmektedir. Evet. Çünkü bizlerle Elestü bi Rabbikum hitabında Allahu Teala sizin Rabbiniz benim dediği zaman ahitleşti. Bu ahdimizin efendim senaryosunu bize yazdı. Biz de burada efendim bir artist olarak o senaryonun yazılan senaryonun artistliğini yaparak kaderimizi yaşıyoruz. Sözünüzü ister gizleyin ister açığa vurun. Bilin ki o kalplerin içindekini bilmektedir. İnsanlar her nerede olurlarsa olsunlar, ister mahzenlerde, ister kaleler içerisinde, ister semavatın en hücra köşesinde de olsalar, Allahu Teala bunların konuşmalarından haberdardır. Bundan da öte konuşacaklarını bilmektedir. Çünkü ruhlarımız Allahu Teala ile ahitleştiklerinde onların arzu ve isteklerini Allahu Teala kaderlerine, onların arzu ve isteklerini Allahu Teala kendilerine kader olarak verdi. İnsanların bu kaderleri içerisinde neler konuşacağını ve neler yapacaklarını ve nerede, ne zaman, ne fiiliyatları işleyeceğini bilir. İnsanlara bu arzu ve istekleri kader olarak verilmiş ve insanlar kendi kaderlerini karakterleriyle döşenmiştir. Bu bakımdan Allahu Teala kalplerin içindekilerinde mada onların esrarını yani sırlarını da bilir.